Arkada çocuk hep balonunu kaybediyor. Çok tatlı.
Merhaba, bugün Zürih'teyiz. Hazır buraya gelmişken bari programı da burada çekelim dedik. İlim İrfan Yuvası ETH'ın önündeyiz. Hadi bakalım. İsviçre genelinde vakalar düşüyor ama aşılama da bir o kadar yavaş gidiyor. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre vakaların düşmesine aldanıp kısıtlamaları kaldırmamak gerekiyor. Çünkü ikincisinden de daha sert bir üçüncü dalga bekleniyor Şubat ayında. Bir göz atacak olursak İsviçre'de en fazla vaka Zürih'te çıkıyor. Onun ardından Vaud geliyor ve üçüncü olarak da Bern. Kantonların yanında yazan sayılar son 2 haftada çıkan vaka sayısını gösteriyor. Şu anda İsviçre'deki tüm vakaların %10'u İngiltere'de çıkan yeni mutasyondan oluşuyor. Bu oranın Mart ayında %50'yi geçmesi bekleniyor. Muhtemelen günlük vaka sayısı 1000'in altına düşerse ancak kısıtlamalar biraz daha hafifleyecek. Aşılamaya gelirsek İsviçre'de toplamda 200 bin kişi aşı oldu. Burada da sıralama yine aynı. En fazla aşı Zürih'te olundu. İkinci olarak Vaud'da ve üçüncü olarak Bern'de. Bu arada aşının fiyatıyla alakalı birçok soru aldık. Yani iki kişiden soru aldık. Onlar da benim arkadaşım zaten. İsviçre'de aşı ücretsiz olacak. Bilginize. Gün geçtikçe dünya içine kapanan ülkeleri nasıl tekrardan bağlayacak, nasıl birbirine tekrardan sınırları açtıracak bunu konuşmaya başladı. Şu an neredeyse Avrupa'nın tümünde seyahat engelleri var ve giderek ağırlaştırılıyor. Peki bu durum nasıl eski haline dönecek? Aşılar arttıkça aşı pasaportu ya da sağlık pasaportu gibi bir fikir olabilir. Ortada bu fikirler dolanıyor. Hatta bunun QR kodu şeklinde bir uygulaması da çıkabilir. Yani siz bir yerden geçerken QR kodunuzu gösterip geçebilirsiniz. Yani aslında önümüzdeki dönemde vücudumuzda virüs olmadığını, bizim gayet sağlıklı bir insan olduğumuzu ispatlamaya çalıştığımız bir dönem olacak. Belki de müzelere, konserlere öyle gireceğiz. Bazı ada ülkeleri yalnızca 2 doz aşı almış kişilere kendi sınırlarını açıyor. Bu uygulama daha da artabilir. Salgından dolayı dünyada turizm sektörü 1.3 trilyon dolar kaybetti. Dünyada turist giriş çıkışları %75 azaldı. Bu sayı 2008 ekonomik krizinde yaşananın tam 11 katı. Tabi İsviçre de bu durumdan nasibini aldı. Ocak-Ağustos arasındaki periyotta İsviçre'ye giriş çıkışlar %50 azaldı. Erik Jakob'a göre bu turizm sektörünün tekrardan kendini toparlaması 2024'ü bulabilir. Turizmin İsviçre ekonomisinde %3'lük bir payı var ve 150 bin kişi buradan para kazanıyor.
3 Şubat Çarşamba günü her yıl olduğu gibi bir tatbikat yapılacak. Saat öğlen 1-1.30 gibi yaklaşık bir dakika süren bir siren duyacağız. Bu tatbikat aslında İsviçre'nin tüm sirenleri çalışıyor mu diye denemek için yapılıyor. Ülke genelinde toplamda 7000 siren varmış ve ülkenin her yerinden duyuluyormuş bu sirenler. Ve aynı zamanda 3 yıl önce kurulan Alert Swiss uygulamasından bir sürü bildirim yayınlanacak. Sirenleri duyduğunuzda ve bildirimleri gördüğünüzde korkmayın. Bu yalnızca bir tatbikat. Merakla beklenen Cannes Film Festivali Temmuz ayına ertelendi. O kadar da merakla beklenmeyen Fribourg Film Festivali de Mart ayından Temmuz ayına ertelendi. Bu aralar bildiğiniz gibi buralara çok fazla kar yağdı. Alp dağlarında çok fazla çığ riski oluştu. Şu an 5 üzerinden 5 seviyesinde bir acil durum var. Verbier'de yaşayan halka evde kal çağrısı yapıldı. Zaten ne felaket olursa bizim evde kalmamız gerekiyor galiba. 1800 metrenin üstündeki bütün bölgeler şu an çok riskli. Her yer zaten birçok açıdan çok riskli. Dağdaki kar yağışları birçok tren seferini aksattı. Grison kantonunda özellikle çok fazla trafik kazası oldu. Evet, 5 dakikada İsviçre'nin sonuna geldik. Ya da İsviçre'de 5 dakika mıydı? Evet, bugün Zürih ETH'deydik, Polyterrasse'daydık. Sanırım burası Polyterrasse. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. İyi günler.